Süper Bir Lig'e hoş geldiniz. Süper Bir Lig bugün otuz dokuzuncu ve kırkıncı hafta değerlendirmesiyle sizlerle. Tabii ki Mete Şahin'in değerli yorumları ve o neşeli kahkahalarıyla. Mete abi hoş geldin.
Hoş bulduk Kürşat'cığım.
Nasılsın abi?
E, iyiyiz vallahi, artık koskoca bir sezonu hemen hemen geride bırakmış olmanın verdiği mutlulukla diyelim. Bana göre artık tabii sayılır. Son iki üç hafta, belki de bu hafta son hafta olacak Beşiktaş Galatasaray maçıyla. E, heyecanlıyız, bekliyoruz bakalım bu cumartesiyi.
Abi bu hafta sanki kırk haftanın böyle acısı çıkarılmış gibi performanslar oldu. Özellikle Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın ilk on beş dakikada gösterdiği performans. Fenerbahçe bir nebze durdu ama Beşiktaş durmak bilmeyen bir enerjiyle Hatay'ın karşısına çıktı ve müthiş bir performansla Sergen Yalçın'ın tabiriyle biraz fantastik bir skor oldu. Beşiktaş'la başlamak istiyorum çünkü Hatayspor gibi bir takım karşısında, lige böyle damga vurmuş bir takım karşısında yedi sıfırlık çok büyük bir net skorla kazanmasını bildi ve ben şampiyonluğun en büyük adayım olduğunu kanıtladı.
Evet.
Beşiktaş özelinde ne demek istersin?
Şimdi bir kere ilk önce son cümleni düzelteyim. Beşiktaş şampiyon adayı değil artık, şampi, şampi yani son bir onu kaldı. E, onun da yarısını bakalım Galatasaray maçında beşi de alırsa ondan sonraki haftalar zaten Karagümrük'le falan dansa çıkarlar yani. Futbol olmaz sahada. Dans ederler büyük ihtimal. Hatayspor maçı Beşiktaş'ın tabii beklediği gibi geçmedi. Hatayspor bu sezon ligin flash ekiplerinden biriydi. Herkes acaba mı diyordu ama ben Hatayspor'da performansıyla dikkat çeken bir iki isim beni cezbetti. Mesela defansta altı numaralı bir arkadaş vardı, Bilong. Beni çok şaşırttı. Jean-Claude Bilong, yani Jean-Claude Van Damme'dan hiç mi örnek almadı? Bir hırsı olur insanın. Bir baskısı olur. Beşiktaş hücumcularına hiç zorluk çıkartmadı Bilong. İki tane pozisyonda offside'ı bozdu. İki pozisyonda arka arkadaki oyuncuları kaçırdı derken zaten bir maç bir anda dört sıfır oldu. Hani atılan yedi golün çoğunda Bilong'un hatası vardı. Zaten şey kırk beş dakika dayanabildi. Yani beş sıfırlık maçın hani beş golünün beşinde de hatası olur mu bir insanın? Mesela Bilong'u beş dakika oynatabilir Murat Sönmez hoca. beşinci dakikada çıkarttı. Daha fazla dayanamadı. Onun yerine Abdurrahman'ı tercih etti ikinci yarıda. Mesela onun performansı çok dikkatimi çekti. Onun haricinde hani ileri dörtlüde Akintola, Traore, Boupendza, Diouf onlar da çok etkisizlerdi. Hani ligin gol krallığına damga vurmuş iki isim var bu Hatay'da. Onlar da çok etkinlik göstermiyor. Bir tehdit yaratamadılar Beşiktaş karşısında. Beşiktaş'ta gerçekten tabii onlar da her alanıyla, orta sahasıyla, kanadıyla, santroforuyla, defansıyla her anlamda Beşiktaş gerçekten üzerine düşeni yaptı. Tabii hafta başında herkes Sergen Hoca'nın Hatay'a karşı olan tutumunu konuştu. Yani çok sert açıklamalar yaptı Sergen Hoca. İşte Hatay görecek pazar günü neler olacağını diye. Çok sert açıklamalarda bulundu. Herkes maçı çok merak ediyordu ve Sergen Hoca'nın bu sert tutumu futbolculara da yansımıştı. Hani dakika kırktı, maç dört sıfırdı. Hala Beşiktaş futbolcular önde baskı yapıp Hatay'a top yaptırmadı ve bulduğu her pozisyonda incelikle ve titizlikle sonlandırmış oldu. Çok güzel bir maçtı. Yani böyle maçları biz özlemişiz. Eskiden ligimizde böyle maçlar daha fazla oluyordu Kürşat. Yani böyle beş sıfırlık, altı sıfırlık maçlar. Ama tabii alttaki Anadolu takımları daha fazla kapandığı için ve ne yazık ki borçlarından dolayı büyük kulüplerde çok fazla yıldız statüsünde futbolcu bulamayıp alttan da futbolcu çıkaramayınca çok fazla gollü maçlar izleyemiyorduk. Ama bu maç bize vallahi Ramazan'da Osmanlı şerbeti gibi geldi. Hani bitmesin istedik. Böyle soğuk bir suyu lıkır lıkır içersin ya Kürşat. Oruçsundur, iftar vakti gelmiştir, hava sıcaktır, bunalmışsındır. E, hoca Allahu Ekber der. Sen orucu bozarsın. Hani lıkır lıkır suya dayanırsın. İşte aynı öyle bir maçtı Beşiktaş Hatay maçı. İnşallah son kalan üç haftada da bu tarz maçları gösterirler bize. Ben mesela Beşiktaş adına hani şampiyon olur mu olmaz mıdan daha çok ben farklı bir bakış açısı getireceğim Kürşat. Sence Beşiktaş yüz golü bulur mu?
Şu an baktığımızda seksen beş gol var.
seksen beş golü var.
seksen beş gol var.
Evet.
Bence Beşiktaş şampiyonluğu hani üç maçı da almak için çıkacak. O iştahı da görebiliyoruz. Çünkü Sergen Yalçın'ın mesela o ilk başta dediğin gibi Hatayspor'a karşı o söylemleri aslında altını doldurdu yedi sıfırlıkla, bir skorla.
Tabii.
Ama Galatasaray'a maçında ben bir beraberlik bekliyorum. Ben Karagümrük maçında Beşiktaş'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'a biliyorsun bir beraberlik ve bir galibiyet yetiyor. Galatasaray maçında beraberlikte, Karagümrük maçında da galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Bence yüz golü bulmaz.
Şimdi ben şöyle düşündüm. Şimdi Beşiktaş bence Galatasaray maçında berabere dahi bitmiş olsa gollü bir beraberlik olacak. Çünkü mesela Fatih Hoca'nın da Sergen Hoca'ya bir göndermesi oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ne dedi Kürşat? Sergen Hoca hangi gün istiyorsa hani biz o zaman oynamaya hazırız gibi bir ifadesi oldu. Şimdi iki taraf da birbirine demek ki iyi bilenmiş. Mesela bu maçta böyle bir iki iki, üç üç ya da üç iki Beşiktaş'ın galibiyetiyle sonuçlanacak bir maç Beşiktaş'ın seksen sekiz, seksen sekiz seksen yedi gol barajına taşır ve Karagümrük maçı bana göre Beşiktaş'ın patlama maçı olacak. O maçta herhalde Beşiktaş artık beş gollü altı gollü bir galibiyet yakalarsa son maç zaten İzmir'de daha çok genç ağırlıklı. Belki de hani futbolcuları ödüllendirme babında hani gol krallığında çünkü Larin de farklı bir yere geldi. Abubakar da belki bir patlama sükse yaparsa o da belki Hataysporlu Mame Diouf'la Penza'ya yetişebilir. Hani belki de Göztepe maçında da böyle bir yüz gole yaklaşabilir mi? Böyle bir doksan yedi doksan sekiz hani böyle yüz gole. Çünkü hani bizim ligimizde hatırlamıyorsam yüz gol barajını geçen ben sanki Beşiktaş diye hatırlıyorum ama yüz üç, yüz üç golü Fenerbahçe mi atmıştı, Beşiktaş mı atmıştı?
Fenerbahçe. Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi Beşiktaş mı o konuda? Fenerbahçe miydi?
Aynen.
O zaman Fenerbahçe'yi belki de hani egale edecek gibi.
Namağlup takım. Şöyle. Beşiktaş'ın rekorları şöyle. Namağlup şampiyon tek ligimizde Beşiktaş. Biliyorsun bir de statsız şampiyon olmuşlardı. O Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynuyorlardı hatırlıyorsan.
Evet, evet, evet.
<laughs> Statsız şampiyon.
O, o sezon da çok efsaneydi.
Şimdi de olurlarsa bence Beşiktaş'ın en değerli şampiyonluğu, yani tarihinde en değerli şampiyonluğu olabilir bu.
Evet. Tabii tabii en beklenmedik şampiyonluk bu olacak bence. Çünkü sezona şampiyonluk parolasıyla da başlamamışlardı. Çok da kötü bir başlangıç yapmışlardı. Ama bu hafta Galatasaray'ı yenmeleri halinde zaten ligi bitiriyorlar. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler.
Bence burada tabii kilit Sergen Hoca olduğu kadar da biraz Fatih Hoca'nın da payı olacak bunda. E, Fatih Hoca da çünkü son beş altı haftadır enteresan performanslar sergilettiriyor futbolcularına. Yani merakla bekliyorum bakalım bu cumartesi saat sekiz buçuğu.
Galatasaray demişken işte Fatih Terim'in burada da nasıl bir oyun ortaya koyacağı çok merak ediliyor. Çünkü bence bu maçın kaderi dediğin gibi hem Sergen Hoca hem Fatih Hoca olacak. Bence bol gollü bir maç olacak. Kazananın kim olacağını bilmiyorum yani. üç ihtimalli bir.
Evet.
Çünkü Galatasaray hani ne kadar puan kaybetse de buraya kadar bir şampiyonluk umuduyla geldi. Fatih Terim'in dediği gibi Beşiktaş maçı onlar için son bir şans olacak. Peki Gençler Birliği Galatasaray maçını nasıl değerlendiriyorsun? Halil, özellikle Halil Dervişoğlu'nu sen beğenmiyordun ama bu maçta güzel bir gol attı. Klasını ortaya koydu.
Evet, yani bu maç işte düşen topu iyi değerlendirdi. O ceza sahası içerisinde penaltı noktasına yakın bir noktada yani güzel bir vuruş yaptı. Temiz bir vuruş yaptı. Ama tabii yani son dört beş maçtır Fatih Hoca'na çok güven. Yani bu tek golden daha fazlasını verebilirdi ki yani Galatasaray oyunuyla Gençler Birliği'ni çok bunalttı. Belki maç çok zevkli, hareketli, pozisyonlu bir maç olmadı ama Gençler Birliği çok fazla çıkamadı. Atak şansı da bulamadı. Gördüğümüz zaman zaten kaleyi bulan bildiğim kadarıyla isabetli bir şutu var Gençler Birliği Ankara Kulübü'nün. Galatasaray yirmi iki şut çekmiş. Onu isabetli. Gençler Birliği'nin kaleyi bulan tek şutu var. Yani onun için Galatasaray burada çok etkili bir performans gösterdi diyebilirim. Performansında karşılığını üç puanla aldı. Halil'in atması dediğin gibi çok değerliydi. Arkada bekleyen Muhammed Mustafa ve Falcao var. Yani ikisi de çok kaliteli futbolcular. Onları kesip de ona şans vermesi de ilginçti Fatih Hoca'nın. Çünkü yani ister istemez tabii bunlar Fatih Hoca'nın da hani tam belki çok istekli ve çok hevesli kurduğu bir kadro değildi Fatih Hoca'nın. Çok daha fazlasını istiyordu. Gözü daha yükseklerdeydi ama Galatasaray'da yani bir on beş yirmi hafta Belhanda'nın sırtındaydı yani. Belhanda'dan çok şey beklediler. Belki de Fatih Hoca'nın bu diretmesi Galatasaray'a bu sezon şampiyonluktan etti. Yanlış mı düşünüyorum?
Çok kadro tercihinden dolayı, oyunu sürekli değiştirmesinden dolayı özellikle Fenerbahçe maçından sonra belki de şampiyonluk ondan gitti diye düşünüyorum ben.
Evet.
Hani daha çok saha dışı olaylarından daha çok saha içinde Fatih Terim'in performans düşüklüğü Galatasaray'a da çok yansıdı.
Evet.
Ondan dolayı bir kayıp olarak bence bu sene e, görülüyor.
Evet. Tabii tabii. Yani bu sene Fatih Hoca'ya kesinlikle eksi yazar Kürşat. Çünkü mesela ben şunu da düşünüyorum. Mesela Arda'yı bu takıma çağırıp monte etmeye çalışması. Ya ben, bence çok büyük bir yanlıştı bu. Bu niye Fatih Hoca'nın o karizması? Yani Arda tamam özür dilemiştir. Hani Fatih Hoca'nın elini öpmüştür, gelmiştir ama ya burada e, şimdi tabii ki özür dilemek çok büyük bir erdemdir. Ama Arda'nın da hem saha içi hem de saha dışı yaşadığı bazı olaylar, özellikle milli takım çağında, kampında yaşattığı olaylar, işte Galatasaray'da Fatih Hoca ile ilgili et olduğu sözler, sarf ettiği sözler, hani bunlar hani böyle yenilir yutulur cinsten değildi. Hani belki Fatih Hoca'nın son sezonu olacak Galatasaray'da bu. Hani bunu da bilemiyoruz. Hep Okan Buruk'un seri geliyor. Hani Okan Buruk'u istiyor gibi sanki biraz hem yönetim hem de taraftar da biraz sanki bu seneden sonra e, Fatih Hoca'nın arkasında durur mu bilmiyorum. Arda tercihi çok yanlıştı. Belhanda tercihi çok yanlıştı. Şimdi Galatasaray son iki sezondur Belhanda'yı hem satmaya çalışıyor hem de Belhanda ile ilgili çok ilginç sözler sarf ediyor. E Galatasaray tabii bir de bir takım nasıl yönetilemez onu da gösterdi bu sene. Mustafa Cengiz sağ olsun hala da diretiyor. İlginç bir çabası var. İlginç bir durum yaşadı Galatasaray bu sene.
En kötü sezonlarından birini yaşadı diyebilirim. E, kadro kurmakta da çok zorlandı çoğu zaman. E, Gedson Fernandes'i de ben tam anlamıyla oturtabildiklerini düşünmüyorum. Halil Dervişoğlu'nun Galatasaray'ın santraforu olabilecek, nasıl diyeyim, böyle tam tüm özellikleriyle düşünmüyorum. Mesela Mustafa için aynı şeyi söylemiyorum. Muhammed Mustafa Galatasaray için bence biçilmiş kaftan. Mustafa'nın üzerinde durulabilir. Belki sağlam bir Falcao, sağlam derken hem psikolojik, mental açıdan hem de fiziksel açıdan Falcao'nun da ben bir sezon daha belki Galatasaray'a hizmet edebilse etkili olabileceğini düşünüyorum ama hani Babel'dir, Belhanda'dır, Feghouli'dir, Arda'dır. Yani Galatasaray'da o kadar fazla kambur var ki daha bir de üstüne defansın sağ ve sol taraflarında hala Ömer Bayram ve Şener oynuyor. Yani Galatasaray'ın büyük ihtimal bir dahaki sene bu kadrodan bir ya da iki kişi kalacaktır diye düşünüyorum bu saydığım isimlerden. Onun harici komple bir revizyona gidecektir. Onlar da son şanslarını ne olursa olsun, bakın bu kadar kötü bir senaryo çizdim ben bu sene için. Bu kadar kötü bir geçmişe sahip Galatasaray'ın iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda ama ona rağmen mesela Beşiktaş'ı yense gene bence gene umudu yok. Karagümrük ve Göztepe'de ben Beşiktaş'ın takılacağını düşünmüyorum da yine de Galatasaray bu maçı yenmiş olsa son haftaya kadar şansını götürmüş olacak. Bakalım ne olacak ama ben dediğim gibi Galatasaray'a bu hafta şans vermiyorum. Beşiktaş en az beraberlik alır ve kazanır diyorum bu hafta. Sergen Hoca eğer kafaya taktıysa neler yapabileceğini bu hafta Hatay'da gösterdi.
Ben de dediklerine katılıyorum. Bir şampiyonluk ihtimali var. Ancak bence Galatasaray Beşiktaş yenmesi halinde Beşiktaş bir takıldığında Fenerbahçe zaten şampiyon oluyor matematiksel olarak. Fenerbahçe'nin bence ihtimali daha fazla çünkü Galatasaray'ın iki takımı geçmesi gerekiyor.
Yani. Evet.
Fenerbahçe'de bir nevi Beşiktaş'a ilk on beş dakikada nazire yaptı abi. İlk on beş dakikada dirençli Erzurum'u yıkmayı bildi.
<laughs> Evet.
Tam bir hani Emre Belözoğlu reaksiyonu.
Evet.
Hep onu konuşuyoruz ya, takım tepki veriyor diye.
Kesinlikle.
Fenerbahçe Erzurum'u güzel bir oyunla yendi. Fenerbahçe hakkında ne demek istersin?
Fenerbahçe dediğim gibi Erol Hoca'yla yolları ayırmakta çok geç kaldı. Eğer Erol Hoca'yla dört beş hafta önce yolları ayırmış olsaydı Fenerbahçe bence bu sene şampiyonluğun en büyük adayı olurdu. Çünkü çok kıtı kıtına maçlar kaybetti. Çok son nefeste maçları verdi. Gerekli topu oynayamadı. Taraftar desteğini arkasına alamadı. Ali Koç büyük, tabii o da strese girdi. Yani bu kadar bu şartlar altında diyelim. Yani şimdi gerçekten Türkiye'deki kulüplerin hali ortada. Hepsinin milyarlarca borcu var. Ee, her seferinde işte devletten vergi affı istiyorlar. Sürekli kötü durumdalar. Buna rağmen Ali Koç artık elini cebine mi attı diyelim, yoksa farklı bir taktik dedi de e, bu futbolcuları takıma kazandırdı diyelim. Bir şekilde bu kadroyu kurdu ve bu kadroyla da bence beklediğinin çok çok altında kaldı. Ama son haftalarda Emre Belözoğlu'yla müthiş bir performansı var bence. Yani özellikle bu maç yetmiş dakika, seksen dakika çok etkili bir futbol oynadı Fenerbahçe. Yani üç sıfır, hani üç sıfırdan sonra yattı mı? Hayır. Gene pozisyonlar buldu. Gene etkiliydi. Rakibe çok çok pozisyon kazandırmadı. İstatistikler de bunu söylüyor zaten. yirmi sekiz şutu var rakip kaleye. Erzurumspor'un kaleyi bulan şutu iki. Sadece iki şutu kaleyi bulmuş. Zaten biri gol oldu. Onun için Yılmaz Vurallı özellikle Erzurum, ki Yılmaz Hoca'nın da enerjisi çok yüksektir ki o da doksan dakika boyunca kenarda oturmayan bir isim. Ona rağmen etkili performans sergiledi. Ama Erzurum'da da benim dikkat çekeceğim iki isim var. Yani birisi Omolo. Ben Omolo'yu anlayamadım. Zaten o sosyal medyanın da diline düştü. Birinci, ikincisi de Gökhan. Gökhan kardeş de gerçekten bu takıma nasıl girmiş, nasıl oynamış yani inanmak mümkün değil. Çok büyük hatalar yaptı. O da Yılmaz Hoca ile beraber forma şansı buluyor. Son on on bir haftadır. E, ilginç bir iki isim var. Yani bunları Erzurumspor hani bu oyuncularla yani bu ligde zor kalır. Ya ben hep Erzurumspor'un hani bu ligde tutunacağını, özellikle Yılmaz Hoca'nın enerjisiyle beraber de daha farklı yerlere geleceğini düşünüyordum ama yani İşte bu Gökhan'la, Omola'yla falan olacak iş değil. Nasıl olacak bilmiyorum. Onlar da bu hafta Kasımpaşa'yla final maçına çıkacaklar. Bakalım nasıl olacak diyorum ama Fenerbahçe dediğim gibi Emre ile, Emre Belözoğlu ile, Emre Hoca'yla yani son haftaya kadar galibiyetlerle götürecek diyorum. Bu hafta da onlar fenomenden diğer fenomene, Türk futbolunun iki fenomen hocası Yılmaz Vural ve Hikmet Karaman. Bu hafta da Yılmaz Hoca'dan çıktılar. Hikmet Hoca'ya gidecekler. Ama ben Fenerbahçe'nin hiç kaybetmeden yani dokuz puanı üstüne koyup ligi öyle bitireceğini düşünüyorum.
Aslında Ankaragücü'nün de bayağı bir puana ihtiyacı var. Hem de son haftalarda olmasa bile iyi bir oyun ortaya koyuyor. Ben Ankaragücü'nün de takılacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Ankaragücü'nün puana ihtiyacı var. Hatta galibiyete diyebiliriz.
Evet ama işte o galibiyeti bence Kürşat çok formda etkili futbolcuları olan Fenerbahçe'ye değil de keşke bu hafta Başakşehir'e gösterebilselerdi.
Ankaragücü'nün
Tabii Ankaragücü adına konuşuyorum. Yapabiliyorsa bunu bence Başakşehir'e yapacaktı ki altmışıncı dakikaya kadar da bir sıfır öndeydi.
baktığında Erzurumspor da Başakşehir'de öndeydi. Yani Başakşehir'in iki maçta bir sıfırdan iki bir kazanması artık kadro kalitesi mi dersin, tecrübe mi giriyor?
Evet. Yani evet tabii şimdi düşen topları affetmiyorlar. Dediğin gibi Erzurumspor maçında da gerçi işte bir penaltı pozisyonu vardı. Sonuçta Chadli'nin penaltısıyla ve seksen beşinci dakikada Gulbrandsen'le gülmüşlerdi. Orada da Visca'nın pasını unutmamak lazım. seksen beşinci dakikada ya çok kilit bir pas atmıştı Visca. Erzurum'u öyle geçtiler. Ankaragücü'nde de Aleksic'in valla ben avuta gidiyor diye baktığım top yani tıngır mıngır kalecinin sağından ağlara gitti. Junior Fernandes de kendisinden beklenenin çok üstünde bir son vuruşla Başakşehir üç puanı getirdi. Ben herhalde bundan sonra Başakşehir düşmez bu ligden. Çünkü kırk üç puan da yakaladı Antalyaspor'la beraber, Ersun Hoca'nın Antalya'sıyla el ele kol kola ligde kaldılar. Ama tabii düşme hattında Malatya, Kasımpaşa, Kayseri, Ankaragücü ve Erzurum. Bana göre Gençler Birliği ve Denizli kesinlikle, zaten Denizli matematiksel olarak da düştü. Gençler Birliği'nin hani matematiksel bir çırpınışı olacaktır belki ama Gençler Birliği de düştü. E şimdi Erzurum ve Ankaragücü hani ne kurtarabiliriz? Hani bu ligde üç puan, dört puan, dokuz puan hani ne kurtarabiliriz diye bakacaklar ama ben şöyle düşünüyorum. Son haftalarda başkasının kaybetmesini bekleyen takım her zaman dezavantajlı ki zaten bu matematiksel olarak da öyledir. Yani Erzurumspor bu hafta herhalde belki de bu ligde matematiksel açıdan belki de son maçını oynayacak olabilir.
Olabilir. Dediğin gibi altta da çok hani şampiyonluk yarışı kadar bir çekişme var. altı yedi takımlı bir çekişme ve bu haftada birbirleriyle oynuyorlar. Burada kim düşerse ben üzülürüm yani.
Evet.
Bakıyorsun Kayserispor çok iyi reaksiyon verdi.
Evet.
Ankaragücü, Erzurumspor. Ama işte e, futbol detaylarda kazanılıyor. O son şeyi de yapmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Son hamleyi de yapmak gerekiyor.
Evet. Son, son hamle çok önemli. Kesinlikle katılıyorum. Hani Kayserispor'un o altı gollük sükseli maçı Bence hala onları o on yedinci sırada hani düşmenin bir tek üstünde tutuyor. Yani o altı gollük galibiyet onlara müthiş bir hayat öpücüğü oldu. Ama Ankaragücü veya Erzurum'a da böyle bir galibiyet kesinlikle şart. E, Hikmet Hoca çok çok iyi getirdi takımı. İşte Antalya'yı yendi, gençleri yendi, Beşiktaş'a tökezletti ama ardından Denizli ile berabere kaldı. Malatya deplasmanında yenildi. Yani Gaziantep'i yenemedi kendisi aslında. Başakşehir'e bir sıfırdan yenildi ve Hikmet Hoca kendisinden beklenmeyecek derecede bence e, bu sefer Ankaragücü'nde kötü bir performans gösterdi diyebilirim. Yani şöyle, yani geldi, çok güzel yerlere çıkarttı gibi göründü. Ama son üç haftada almış olduğu mağlubiyetlerle belki de lige veda edecek. Tabii Kasımpaşa da var. Kasımpaşa'nın da son haftalarda şu vardı. Son beş haftadır mağlup oluyorlardı. Bu hafta Alanya'yı yendiler. Alanya'da biraz gençlere yer verdi. Ben Alanya'nın kadrosuna baktım bu hafta. Alanya'da işte Berkan, Salih, Efkan ve Efecan dörtlüsüyle başladı. Arkada işte Yunan, Siopis. Önde de Adam Barreiro'yla oynamaya çalıştılar. Kadrosunda çok eksiği vardı. O eksiklerle Kasımpaşa Alanyaspor'u yendi. Ama tabii bu hafta onlar da Erzurum'da nasıl bir şey olur bilmiyorum. Eğer berabere biterse iki tarafta çok büyük yara alır. Ki Kasımpaşa ondan sonraki hafta Ankaragücü'yle oynayacak. En son haftada Sivas deplasmanına gidecek. Yani Kasımpaşa'nın da çok büyük sıkıntısı var. Şampiyonluktan daha çok bence düşme hattını konuşacağız gibi geliyor bana bir dahaki hafta.
Evet abi, değerli yorumların için çok teşekkür ederim. Zaten Trabzonspor bay geçti biliyorsun. Zaten bu üç haftayı da bay geçer diye <laughs> tahmin ediyorum.
Evet. <laughs> Yani bence de yani Trabzonspor bu ligi bay bay diyerek <laughs> bence artık bitirecek dördüncü olarak.
Aynen. Bence direkt seni zaten hep Trabzonspor yazın Google aratmaya. Hep transfer haberleri çıkıyor. Hiç maçlarla alakalı şey yok şu an.
Valla inşallah o Belhanda haberinin de ben doğru olmayacağını ümit ediyorum Kürşat. Yani Trabzonspor adı sanı duyulmamış Afrikalı topçuları transferiyle tanınır. Parlamaya yakın gençleri Anadolu'dan kendi takımına katmasıyla tanınır. Yani Belhanda transferi gerçekleşirse Trabzonspor büyük yara alır gibime geliyor. İnşallah gerçekleşmez.
İnşallah bakalım abi nasıl bir transfer sezonu olacak. O da yaklaşıyor. Umarım e, inşallah konuşacağız.
İnşallah onda da konuşacağız.
Daima sporla kalın.
Daima sporla kalın.